Efendim 2500 yıllık Büyük Türk Hakanlığı'nın ilerleyen Cumhuriyet devriminde gerçekleştiği ve çok Anadolu'nun incisi Tokat'ta bulunmanın zevkini yaşıyoruz, mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlerle beraber olmanın huzurunu yaşıyoruz. Tabii burada Tokat'ta beraber olmak, Tokat'ta olmak, sizlerle beraber olmak bir tarafa, bir de bizim canımız, ciğerimiz, şehitlerimizin aileleriyle, bizim silah arkadaşlarımız, omuz omuza savaştığımız gazilerimizle beraber olmada bizim için ayrıca bir önem arz ediyor, manası var. Böyle bir günde ben hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu memleketi, bu toprakları vatan yapan şehitlerimiz, şehitlerimizin kanları. Bunu bileceğiz. 2500 seneden beri, Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya girişinden beri buradaki mücadele devam ediyor. İşte Danişmentler, Selçuklular, Osmanlılar ve Cumhuriyet. Bugünlere geldik. Bugünlere nasıl geldik? Mücadeleyle geldik. Türk Silahlı Kuvvetleri Cumhuriyet tarihimizin en yoğun günlerini yaşıyor. Yani bu konuda yapılması gereken ne varsa bugüne kadar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bir tarafta hudutlarımızın güvenliği var, diğer tarafta da yurt içinde ve sınır ötesinde yaptığımız terörle mücadele faaliyetleri var. Ve bu konuda biz son derece kararlıyız. Bir, hudutlarımızı her zamankinden çok daha kontrollü bir hale geldi. Kuvvetli bir hale geldi. Bugün artık öyle sınırlardan gelip geçmek öyle mümkün değil. Çok ciddi oraya yatırımlar yapıldı. Duvarlar, hendekler, tel örgüler, elektrik, elektronik sistemler, gözetleme, dinleme vasıtaları, araçlar, zırhlı araçlar ve dolayısıyla orada arkadaşlarımız büyük bir fedakarlık ve kahramanla hudutlarımızı korurken yurt içinde kökü kazınmakta olan efendim, teröristlerin yurt dışındaki kalıntıları da Mehmetçik tarafından kovalanmakta. Onların bütün korunakları, barınakları, sığınakları, inleri Mehmetçik tarafından başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Ve inşallah en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadele devam edecek ve inşallah asil milletimiz bu 40 yıldan beri başına bela olan bu musibet olan musibetten kurtulacak. Amacımız bu, gayretimiz bu. Sizleri bir kez daha bu Tokat'ta olmanın mutluluğu içinde Sayın Valimize teşekkür ediyorum bu yemekten dolayı. Sizler geldiniz, ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun. Hepinizi bir kez daha şahsım arkadaşlarım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sağ olun.